Donatılar menüsünden web sitemizin ana sayfasına gözüken kutuları düzenliyoruz. Örneğin şu anda sitemizde 6 tane kutu var. Bunlar işitme kaybı, sinüzit, nezle, faranjit, burun estetiği ve horlama. Web sitemize sayfalar menüsünden girdiğimiz her içeriğin özetini ana sayfamıza getirebiliriz. Örneğin sitemize eklediğimiz kulak estetiği diye haber içeriğimiz vardı. Bunu ana sayfamıza eklemek için haber widget'ını aktif alanımıza doğru sürüklüyoruz. Ekleyeceğimiz içerik olan kulak estetiğini buluyoruz ve düzenle butonuna tıklıyoruz. Artık bu içeriğimiz ana sayfamıza geldi. Eklediğimiz widget'ların boyutunu da kolaylıkla değiştirebiliriz. Örneğin şu anda ekli widget'larımızın seçili genişliği 4 birimdir. Sayfamızın eni ise toplamda 12 birimdir. Yani widget'larımız üçer üçer gözükmektedir. Widget'larımızın seçili genişliğini 3 birim yaparak dörderle çıkmasını sağlayabiliriz. Siz de widget'larınızın boyutlarıyla oynayarak ana sayfanızdaki kutuların istediğiniz gibi çıkmasını sağlayabilirsiniz. Widget'ların tek tek görünmesi dışında bir kategoriye ait içeriklerin bir kutu içinde slide şeklinde gözükmesini de sağlayabiliriz. Bunun için haber slide widget'ını aktiflerin içine atalım ve KBB kategorimizi seçelim. Gördüğünüz gibi KBB kategorisine ait içerikler tek bir kutu içinde gözüküyor.